Merhaba arkadaşlar. Ben Hile Üretim Grubu Kasım Yikit. Ee, arkadaşlar bizim çiftlik ve aile çiftliklerde gördüğünüz gibi biz burada yeni bir grup kurduk. Hile Üretim Grubu. Arkadaşlar bu Hile Üretim Grubu'nun amacımız budur. İlk önce Charles'te başlamak istedik. Evet, bazı arkadaşlarımız Charles'ı kurduğu halde bizim çiftlikte e, şimdi göstereceğim şekilde herhangi bir işlem yapamıyorlar. Çünkü sebebi de arkadaşlar, Charles'ı kurmak e, sadece indirip yüklemek yetmiyor arkadaşlar. Bunu birçok arkadaşımız belki bunu gösterir diye bekledik ama gösteren olmadı. Ben Charles'ı kaldırdım. Tekrar yüklemek için size göstereyim. Evet arkadaşlar, Charles'imizi yüklüyoruz. Ve yükledikten sonraki e, işlemler önemlidir arkadaşlar. Çünkü o bazı bir iki adımlar var, onlar yapılmadığı sürece siz çiftlikte hiçbir hile yapamazsınız. Evet arkadaşlar, Charles'imizi açtıktan sonra ben şuraya alabilirsiniz. Masa üstümüze alabilirsiniz. Evet, Charles'imizi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, Charles'imizin açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, örneğin sayfamı yeniliyorum ve e, breakpoint işaretli olmadığı için arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şimdi yukarıdaki kırmızı altıgene tıkladığım halde de Charles'imiz hiçbir işlem görmeyecek. Bunun sebebi arkadaşlar direkt çiftliğimize girecek. Biz Charles'ı kurduktan sonra bu işlemleri yapıyoruz. Gördüğünüz gibi breakpoint işaretli ama çiftlikte işlem görmedi. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Burada Farm T R Social Game nokta net kırk üç yazan yere gördüğünüz gibi hata veriyor arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Bunları temizliyoruz. Ve çiftliğimizde herhangi bir şeyin yerini değiştirebiliriz veya hasat edebiliriz veya ekin ekebiliriz. Bak gördüğünüz gibi şu anda geldi ve A G T Y'mize gelip sağ tıklayıp şu breakpoint'u işaretlemeniz lazım arkadaşlar. Eğer onu işaretlemezsek hiçbir işlem yapmıyor. Şu anda işaretli olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi Charles'imizi hemen yakalayacaktır onu. Ve e, çiftliğimizde hile yapmak için artık kullanılabilir hale gelir. Ve birçok arkadaşlarımıza ben TeamViewer'la bağlanarak bunları yaptım. Bunu bilgi amaçlı olarak video çekme gereği duydum. Umarım bundan sonra böyle bir sorun yaşamayacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen Charles'imiz işlem gördü. Evet arkadaşlar, Charles'i kullanmak sadece indirip yüklemek değil. Ee, gördüğünüz gibi bu işlemi yapmadan Charles'iniz hiçbir işe yaramıyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Daha sonra diğer e, bilgileri de vermek üzere görüşmek üzere.